Arkadaşlar şu an bir mahalledeyim Amerika'da. Normalde çarşamba günleri burada Türkiye'deki bildiğiniz pazarlar kuruluyor caddeye. Ben de geziyordum. Şu an denk geldiğim görüntüyü sizlerle paylaşacağım.
Öyle hissettim.
Normalde çarşamba günleri pazar kuruluyor. Bugün günlerden çarşamba. Böyle millet eğleniyor, keyfine bakıyor. Davullar mavullar vardı. Ama bugün ekstrem şeyler gelmiş buraya. Bunu paylaşacağım sizlerle, göreceksiniz.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle
Çok beğendim yani, çok güzel ortam, buradaki frekans. Birazdan paylaşıyorum, videonun devamını izleyeceksiniz. Güzel, etkilendim yani. Normal bir etkinlik değil arkadaşlar. Yani şey olarak yani bu her çarşamba olan insanların kendi aralarında toplandıkları bir yer yani. Bugün ekstrem şeyler gelmiş. Birazdan sizlerle.
Artık çok geç.
Çok değişik ya. Ne kafa yaşıyorlar anlamıyorum ama çok değişik duygular ya. Vallahi insanların böyle mutlu olması. Ya inanın burada kimse bir para falan almıyor. Yani normal bir şey yani, bir etkinlik, kendi aralarında toplanıyorlar böyle. Genelde davulcular vardı. Bugün ateş var. Çok değişik. Çok güzel. Yaklaşık bir 20-30 kişi sadece bu yanan olayı yapanlar herhalde. Gerçekten çok güzel. Ben şok yani.